Güzel bir İstanbul gününden herkese kucak dolusu sevgiler, selamlar dostlar. beş Mayıs Cumartesi günlerden Ezel serisiyle karşınızdayım. Ee, şu an Aksaray'dayız. Bu mekan için uzun süredir mesaj alıyordum. Ee, malumunuz hatırlarsınız eğer e, Ramiz Karaeski'nin en büyük dostu ve en büyük düşmanı olan Kenan Birkan e, bir dönem Aksaray'daki bütün mekanlara hakimiyetini kurmuştu. Sadece bir mekan kalmıştı. E, o mekana da tam hakimiyeti kuracakken, kuracakken e, Ezel mekanı devralmıştı. Bahsettiğim mekan VurKaç mekanı. Biraz sonra size etrafı güzelce bir dolaştıracağım. Maalesef ki e, Vurkaç'tan herhangi bir eser yok. Daha önce de bunu belirtmiştim. VurKaç sadece dizi için e, dizayn edilmiş bir mekandı. E, aslında öyle bir yer yoktu. Sadece çekildiği bölgeyi biraz sonra size göstereceğim. Umarım keyif alırsınız. Herkese şimdiden iyi seyirler, e, iyi eğlenceler. Evet, şu anda Vurkaç'a doğru yürüyorum. Dediğim gibi buradan Vurkaç'tan herhangi bir eser kalmadı. Kalmamış. beş altı sene öncesine kadar burası daha büyük bir binaydı ama etrafı tamamen yıkılmış. Şu karşıda gördüğünüz yer e, Vurkaç'ın bir kısmıydı. Aslında Vurkaç'ın tam olarak bulunduğu nokta burasıydı. Maalesef yıkılmış. Tamamen yerini bir harfiyat alanına çevrilmiş. Hatta dizide belki şurayı bir göstereceğim. Dizide şu binayı da mutlaka göreceksinizdir. Maalesef VurKaç artık yok. Zaten yoktu da bölgesinden hiç eser kalmamış.
Lafı da çok fazla uzatmak istemiyorum dostlar. Dediğim gibi görünür. E, aynen bu şekilde beş altı sene öncesine kadar aslında e, binanın bir kısmı duruyordu. E, araştırdığım kadarıyla duruyordu. Ama şu anda e, öyle bir yerden eser kalmamış. Burası sadece e, kum ve çimento satılan bir harfiyat alanına dönüşmüş. E, ya videomuz bu kadar. Umarım keyif almışsınızdır. Ee, böyle videoların gelmesini istiyorsanız lütfen abone olup beğenip ve yorum yapmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Herkese şimdiden teşekkür ediyorum. Kalın sağlıcakla.